Gadir'in olayı nedir? Daha doğrusu Gadir'in neresidir? Ne? Gadirunda ne olmuştur? Evet, Ali dedim, öncelikle şunu arz edeyim size ben. Gadirhun bir devrin başlayıp başka bir devrin açıldığı bir süreç. Hangi devir? Nübüvvetin artık Risaletin kendi yerine velayeti tayin ettiği yer. Bu noktada da İslam'ım diyen, Hazreti Peygamber'e ümmet olan Kur'an'ın ilahi yasasına inanan herkes Gadir hum olayını bilmeli ve Gadir Hum olayında tebliğ edilen Keremler Sultanı Şah-ı Merdan Ali'nin Hazreti Peygamber'den sonra vasi, vekil, halife ve imam olarak tayin edildiği olaydır. Hazreti Peygamber son vedda hacını yerine geçiriyor. Geri dönüşte Kadirhun denilen bir yer Zilhicce ayının 18. günü öğle vakti Cufre vadisinde bir su birikintisinin yanında burada Hazreti Peygamber geride kalanları bekliyor, ileri gidenleri çağırıyor. Evet. Evet. Burada bir tarihsel süreç başlıyor artık. İki cihan serveri... Gönüller Güneşi Muhammed Mustafa... Kendi yerine tayin edecek kişiyi... Beyan etmek için hazırlığa başlıyor. Peki bu hazırlığın sebebi... Bu hazırlığın nedeni ne? Yüce ilahi yasası. Evet. Çünkü Yüce Aradan... Kendisinden sonra... Vasisini, vekilini... Halifesini tayin etmesini... Buyuruyor. Gönüller Sultanı... Kerem Kani şah Merdan Ali bu süreçten sonra imametiyle, velayetiyle Muhammed Mustafa'dan sonra dinin uygulamalarını topluma gösterecek, dinin uygulamalarının hayatta yer bulan, bulabilmesi için çalışmalarına devam etmesi için peygamber tarafından görevlendirilecektir. Bakıyoruz, tarih içerisinde bunu sünni kaynakların Birçok kabul etmesine rağmen ama bugün Gadirhum olayı sünni alimleri, ehli sünnet tarafından reddediliyor. Reddedilmesinin sebebi ne? Çünkü reddetmeseler Ebu Bekir, Ömer ve Osman'ın halifeliği Düşecek. batıl olacak. Onların batıl olmaması için ne var? Sizin Gadirhum olayını kabul etmemeniz gerekiyor. Ama güneş balçıkla sıvanmıyor. Acaba İmam Ali'nin velayetini İmam Ali'nin imametini o Keremler Şahı'nın... Resul tarafından beyan edilmesini burada inkar edenler ...Yüce Yarada'nın dergahında hangi yüzde karşılarında duracaklar? Elleri boş, yüzleri kara değil midir bunların? Evet. İşte Alevi toplumu Muhammed Mustafa'nın ilahi yasanın gereği olan ayet gereği orada ellerinin dolu, <laughs> yüzlerinin ak gönüllerinin pak olarak yüce Yaradan'ın dergahında durabilmelerinin koşulu Kadirhum'daki Şah Merdan Ali'nin velayetini kabul etmeleri. Peki bu neydi? Öncelikle Kur'an-ı Kerim'in Maide suresinin 67. ayetini bir evet. okumak lazım. Çünkü biz delillerimizi, beyanatlarımızı, hüccetlerimizi Kur'an'ın ayetleriyle getireceğiz ve Keremler Sultan Ali el-Murtezan'ın nurunu, beytin nurunu batıla çevirmek isteyenlere karşı Kur'an'dan ayet evet. göstereceğiz. Bakın Maide suresinin 67. ayeti şöyle buyuruyor. Rabbinden sana indirileni tebliğ et. Rabbinden sana indirileni tebliğ, tebliğ. et. Demek ki bu ayet ne ayetiymiş? Tebliğ, tebliğ. ayetiymiş. Peki kime tebliğ edecek? ümmete tebliğ edecek. Peki tebliğ etmesinin nedeni, tebliğ etmesinin sebebi ne? Orası çok önemli. Burada da diyor ki eğer bunu yapmazsan onun verdiği peygamberlik görevini yerine getirmemiş olursunuz. Bakın çok kesin bir emir var. Sen bu tebliğ yerine getirmediğin takdirde 32 yıl, 22 yıl boyunca tebliğ ettiğin görevin Boşa gitmiş olacak. Yani peygamberlik sürecini batıl etmiş olacaksın. Evet. Onun için ya Muhammed sen bunu tebliğ etmekle, bunu beyan etmekle, bunu bildirmekle mecbursun. Kesin emir var. Bakın ne diyor? Peygamberlik görevini yerine getirmemiş olursun. Kesin mi? Çok keskin. Hangi peygamber hakkın ilahi yasasını tebliğ etme noktasında geri durmuştur? mümkünatı var mı? Ama bu hocamların hepsi de feda etmiştir dedim Yani. Evet. Allah seni insanlardan korur. Şimdi burada çok önemli bir mesaj var. Allah seni insanlardan korur demekten maksat, murat ne? Acaba gerçekten orada tebliğ edilecek olan olaya karşı duracak, kabul etmeyecek veya da farklı şeylere başvuracak birileri mi var? Demek ki var. Var. Çünkü Allah burada Hazreti Peygamber'e teminat veriyor. Allah seni <laughs> insanlardan korur. Allah küfre batmış topluluğa kılavuzluk etmez. Demek ki kelime-i tevhidi, kelime-i şehadeti yerine getirmekle veya da ibadet eda etmekle insan mümin olmuyor. Doğru mu? Evet. Emin ehli olmuyor takvası ve ameli güzel olan topluluktan olmuyor. Çünkü sizin iman ehli olabilmeniz için peygambere tam bir teslimiyetle teslim olmanız lazım. Eğer ki Yüce Yaradan'ın ilahi yasasını getiren peygambere teslim olmazsınız ki o zaman siz mümin olmazsınız. Necim suresinin 3 ve 4. ayeti diyor ki o kendiliğinden konuşmaz. O bir vahiy ile konuşur. Vahiy ne demek? Allah'ın sözüyle konuşur. Allah'ın sözünü yerine getirir. Allah'ın sözünü tebliğ eder. Peki bu noktada güzel Muhammed Mustafa'nın iki cihan serveri, gönüller güneşi, rahmet kapısındaki rahmet suyunu sunan o güzel Muhammed'in tebliğ ettiği şeyine, ne? Bu ayet geldikten sonra deve semerlerinden yüksekçe bir yer hazırlanıyor. Alemlerin rahmeti Gönüllerin güneşi Karanlıkları aydınlığa kavuşturan Cehalet içerisinde olanları ilim ve irfan suyuyla Yıkayan rahmet deryasında Hakkın hidayetine Gidecek yolu gösteren Muhammed Mustafa Uzun bir hutbe okuduktan Sonra Keremler Sultanı Ali el-Murteza'yı Yanına çağırır O Şah-ı Merdan O Gönüller Sultanı O bütün evliyaların başı o Alevi toplumunun pir olarak kabul ettiği, o imametin önderi, o rahmet deryasının ışığı, o lavut hazinesinin bütün sırlarını taşıyan imam, iki cihan serveri, gönüller güneşi Muhammed Mustafa'nın yanına gelir Seyyid Dedem. Alemlerin rahmeti onun elinden tutar, ikisinin koltuk altlarındaki beyazlık görününceye kadar. Ve şunu söyler, ben kimin mevlası isem Ali de onun mevlasıdır. Ey Rab, Ali'yi seveni sen de sev. Ali'ye düşman olana sen de düşman ol. Hakk'ı Ali ile birlikte kıl. Hak Ali ile, Ali de Hak ile. Ali nereye dönerse Hak da oraya döner. İşte biz Ali'yi sevenler biz ehli beyti sevenler biliyoruz ki onların nuru nereye dönerse zuhurat oradadır. Nur oradadır, rahmet oradadır, lütuf oradadır, kerem oradadır, ihsan oradadır. Yaşamın güzellikleri orada tecelli eder. İşte biz Alevi toplumu Hazreti Peygamber'in söylemiş olduğu bu söz göreği hakkın Ali'de olduğunu Hakikatin Ali'de olduğunu, rahmetin Ali'de olduğunu, Ali'ye bağlananların Muhammed Mustafa'nın şehrine gideceğini bildiğimiz için. Ne diyor? Ben ilmin şehriyim, Ali de kapısıdır. <laughs> Ali kapısına gelmeyen rahmet bulamaz. Ali kapısına gelmeyen hakkın hidayetine ulaşamaz. Ali kapısına gelmeyen teslimiyet kapısından Seydel dedem kesinlikle geçemez. Ve burada Hazreti Peygamber bütün ümmetine şunu söylüyor. <laughs> Ey Naz! Ey insanlar! Aranızda paha biçilmez iki emanet bırakıyorum. Bunlardan biri Allah'ın ilahi yasası olan Kur'an. Kur İkincisi benim itiretim yani ehli beytim. İkisi birbirinden ayrılmaz. Kevser havuzunun başında ikisi birlikte bana kavuşacaklar diyor. Peki Seydal dedem Kevser havuzunun başında duran Muhammed Mustafa Aliyel Murteza'dan acaba Kevser suyunu içmek için neyi kabul etmek gerekiyor? Kendisine müminim diyen, kendisine Müslümanım diyenler Şah-ı Merdan Ali'nin velayetini, imametini, hilafetini kabul etmeden Muhammed Mustafa'nın ve İl elinden asla ve asla Kevser havuzundaki rahmet suyundan asla içemeyecekler. Eyvallah. Çemeyecekler. Bunlar mahrum olanlardır. Bunlar Hakk'ın dergahında yüzü kara olanlardır. Bunlar Hakk'ın rahmetinden mahrum kalacak olanlardır. <laughs> Çünkü Ali kapısından girmeden, Ali'nin elinden Kevser suyunu içmeden hakkın Rabb'in zayıf. güzelliklerine, Rızası Rabb'in var. rızasına, Rabb'in sevgisine, Rabb'in yakınlığına ulaşmalarının mümkünatı Seyyid Ali Dedem. Yok. Kesinlikle yok.